Hatırlıyor musunuz beni? Selena dizisinden. Selena, senden nefret ediyorum.
Öğretmen olduğu okula fidan talebinde bulundu, beklemediği bir anda sürprizle karşılaştı. Nurcan öğretmen ve öğrencilerin yüzü Öğretmenler Gününde dört yüz fidanla güldü.
Öğretmenler Günü kutlu olsun öğretmenim.
Diyarbakır'ın Bismil ilçesinde bulunan Atatürk İlkokulu'nda öğretmenlik yapan Nurcan Taşçıer Kurt, öğrencilerle birlikte okulun bahçesini ağaçlandırmak istedi. Sosyal medya üzerinden Orman Genel Müdürlüğü'ne mesaj atarak fidan talebinde bulundu. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü dolayısıyla harekete geçen Orman Genel Müdürlüğü, ünlü oyuncu Sinan Çalışkanoğlu, Şanlıurfa Orman Bölge Müdürü Mehmet Zeki Bayıcı ve Diyarbakır Orman İşletme Müdürü Metin Eratilla dört yüz fidanla birlikte sınıfa girerek sürpriz yaptı. Kısa süreliğine şoka giren Nurcan öğretmen hayallerinin gerçekleştiğini görünce sevinçten konuşamadı.
Sene başı böyle bir düşüncem vardı. Yani okula başlarken çocuklara birer fidan hediye edip çevremizi yeşillendirmeyi düşünmüştük, hayal etmiştim. Orman Genel Müdürlüğü'ne mesaj gönderdim Twitter'da. Sonra bugün karşılığını aldık. Yani beklemiyordum gerçekten, şu an çok heyecanlıyım. Hayalimiz gerçek oldu diyelim. Teşekkür ederim, sağ olun. Çok heyecanlıyım. Şu an kalbim küt küt atıyor yani. Konuşamıyorum bile gerçekten.
Ünlü oyuncu Sinan Çalışkanoğlu hem geleceğe nefes hem de öğretmenin hayalinin gerçekleşmesine vesile olmaktan çok memnun olduğunu kaydetti.
Oyuncu olarak bir sürü organizasyonda bulundum ama e, bana açıkçası en çok heyecan veren organizasyonlardan bir tanesi bu oldu. Hem geleceğe nefes olmakla ilgili hem de çocuklarımızla ilgili, bir de sizin hayalinizin gerçekleşmesiyle ilgili e, böyle bir şeyin içerisinde küçücük bir parça olabildiysem, küçük bir destekte bulunabildiysem ne mutlu bana.
Şanlıurfa Orman Bölge Müdürü Mehmet Zeki Bayıcı ise kendilerinin de en az Nurcan öğretmen kadar heyecanlı olduklarını ve bu çağrıya sessiz kalmadıklarını vurguladı.
En az öğretmenimiz kadar bizler de heyecanlıyız. Öğretmenimize böyle bir fırsat yarattığı için bizim için de ayrıca çok çok teşekkür ediyorum. Biz zaten Orman Genel Müdürlüğü olarak bütün okul bahçelerinin ağaçlandırması çalışmalarını biz yapıyoruz ama bazen özellikle böyle şehir içerisinde bahçesi biraz daha küçük olan alanlarda tabii bazen talepler doğrultusunda bu işlemleri yapıyoruz. Hocam da vesile oldu. Kendisine çok çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten biz en az onun kadar mutluyuz.
Öğrencilere çanta ve çeşitli sürpriz hediyeler dağıtan Orman Genel Müdürlüğü ekipleri daha sonra katılımcılarla birlikte okulun bahçesine fidan dikti.
Bugün başrol sizsiniz. Her çeşit dansı yapabiliyorsun ama.